Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Brawl Stars videosu ile beraberiz. Bugün sezon bitti arkadaşlar. Bugün yıldız puanları geldi, bakalım. Emz altı yüz yapmıştım ben Emz'i. beş yüz yirmi beşe düşmüş yetmiş yıldız puanı. El Primo'da beş yüz seksen falandı. Şöyle altı yüz altmış veya altı yüz yetmişti. Bu Poco, Piper ve Darryl'da beş yüz elli birden bile yetmiş geliyor. Emzi altı yüz yaptım, yetmiş geliyor. Bu nerede adalet? Hemen al alalım. Hemen beleş şeyleri hemen açalım. Buradan gerisinde bir şey yok. Aa, mega kutu gelmiş. Arkadaşlar, önce bir görevlere bakalım. Yine az gelmiş. Bu arada arkadaşlar ben Brawl Pass'a para yatırmadım. Benim taşlarım vardı. Biriktiriyordum. Oradan aldım Brawl Pass'ı. Kaç kupa düşmüşüz? Çok fazla düşmüşüz. on dört bin dokuz yüzden on dört bin altı yüz altmış beşe düşmüşüz. O zaman bir Piper'la oynayalım. Eğer birinci olamazsak bir mega kutu, o yıldız puanlı mega kutuyu aç-, açacağız arkadaşlar. Şimdi buraya gelir mi? Evet arkadaşlar, Rosa yükümüzü çaldı. Şimdi bu Rosa'ya ne diyelim? Yorumlara hain Rosa yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben de seni oradan çıkarır mıyım? Bir tane çekiyor arkadaşlar. Ateş ediyorum, üç saat sonra gidiyor. Güzel kaçtık arkadaşlar. Ama bu adalet mi arkadaşlar? Eksi beşimizi de güzelce yiyelim. Hemen şu dükkandaki mega kutuyu açalım.
Yine her zamanki gibi beş yazdı arkadaşlar. Emze güzel verdi. Rico'ya vermeseydi iyi olurdu. Şu Emzi de yükseltelim. Bayağı yükseltilecek şey var aslında. Bu arada arkadaşlar burada otuz altı tane büyük kutum var. Ve şu arkadaşlar şu beş yüz güç puanını sizce kime vereyim? Onu da yorumlara yazın arkadaşlar.